Varis ve venöz yetmezlik tanısı aldık. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle varis ve venöz yetmezliğin kronik, ilerleyici özellikte bir hastalık olduğunu bilerek günlük yaşam akışında bacak damarları üzerindeki yükü azaltacak önlemler alınması gerekir. Kilo kontrolü, ne kadar az vücut ağırlığı o kadar iyi. Düşük ağırlık günün üçte ikisinde gövdenin altında kalan bacak toplar damarlarının üzerindeki yükü azaltacaktır. Otururken ve istirahat halinde ortam ve şartların uygunluğu oranında bacakların uzatılması toplar damar basıncını azaltır. Ancak bunu yaparken diz ve kalça eklemine yük bindirerek gerilim oluşturacak duruşlardan kaçınılmalıdır. Ayakları uzatmak iyi de olsa belirli aralıklarla kalkıp yürümek bacak kaslarını çalıştırarak toplar damar kanını pompa etkisiyle hareketlendirir. Bu noktada egzersiz en azından günlük, düzenli ve kişinin fiziki kapasitesine uygun oranda ve tempoda yürüyüş hem genel sağlığa hem de bacak dolaşımına katkı sağlar.